Güzel insanlar merhaba. Bugün yine sizlere gönülden inandığım, gerçekten hiçbir amaç ya da gaye gütmeden sizlere paylaşacağım bir projeyi anlatacağım. Sizler çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Gerçekten 2026 yılında beni zengin edeceğini düşündüğüm bir projeyi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kesinlikle bunu izlensin ya da farklı bir gaye amacıyla paylaşmıyorum. Ben gerçekten bu projenin, bu coin'in kazandıracağını düşünüyorum ve sizlere de birazdan doneleriyle madde madde neden böyle düşündüğümü ispatlayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir ama ben gerçekten elimde sağlam doneler var. 2026 yılında bu projeden minimum 10x almayı ben bekliyorum. 50 de olabilir, daha fazlası da olabilir. Nedenini hemen hızlı bir şekilde açıklıyorum. Sizler de eğer bu projeyi almak isterseniz onun için de yardımcı olacağım arkadaşlar. Projemizin ismi VXT token arkadaşlar. Bu WEEX borsasının kendi token arkadaşlar. Yani borsanın kendi projesi. Borsa çökmediği, batmadığı, bitmediği sürece bu proje sürekli yükselmeye muhtaç arkadaşlar. Çünkü borsalar bilmiş olduğunuz gibi ben zaten bundan sonrası için de değerlenecek projeleri, borsaların projelerini sizlerle paylaşacağım. Bu borsa ilk olarak paylaşmak istediğim borsa. Bunun sebebi ise şu an fiyat gerçekten inanılmaz seviyede diplerde. Yani proje çıkmış, neredeyse daha gün yüzü görememiş ve ben buradan bunu keşfettim. Sizlere de paylaşmak istiyorum. Bunu 0.15'ten de paylaşmıştım ama birçok arkadaşımız kaçırmış ama şu anda da inanılmaz makul bir seviyede arkadaşlar. Eğer siz de VXT token almak isterseniz WEEX borsasının kendi tokenudur. WEEX borsasına kaydınız yoksa oradan da yorumlar ve açıklamalar kısmında ben linkini bırakıyorum. Kayıt olduğunuzda bir 20-30 dolarlık da vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Bu bonusu dilerseniz vadeli işlemlerde hızlıca katlayıp 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar yapıp onu da direkt gidip VX'e alabilirsiniz ya da çekebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi inisiyatifiniz. Bu link üzerinden kaydolursanız sizlere bu bonusu veriyor arkadaşlar. Onun haricinde hemen token'ın bilgilerine baktığımız zaman aşağıda görmüş olduğunuz gibi toplamda 10 milyar bir arzının olduğu söyleniyor. Totalde de 6 milyar diyor. Neden burada farklılık gösteriyor? Arkadaşlar borsa sürekli her ay kar ettikçe ya da farklı amaçlarla projenin token'ını yakıyor arkadaşlar. Yakımlar yapıyor. Biz de Türkler olarak zaten kripto camiası, daha doğrusu genel olarak yakımlara bayılıyoruz. Ben de çok seviyorum çünkü bir projede ne kadar çok yakım olursa proje o kadar çok değerleniyor. Arzı azalıyor ve yukarı doğru yükselmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Borsa tokenları gerçekten diğer boğa sezonlarına baktığınız zaman hiçbir insanı üzmedi arkadaşlar. Çünkü borsa kendi tokenını çıkarıyorsa bunu sürekli yükselmesini istiyor. Ve bir yerden sonra bu borsanın token'ı 10x 50x yaparsa borsa inanılmaz derecede popüler oluyor ve herkes akın akın borsaya gelmeye başlıyor. Size soruyorum arkadaşlar, hangi borsa Token'ının yükselmesini istemez. Çünkü token'ı yükseldiği zaman borsası keşfedilecek ve insanlar akın akın bu borsaya gelecekler. Bu yüzden WX'nin ben gerçekten inanılmaz önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer borsalara baktığımız zaman Gate'in token'una bakıyorsunuz 200-300x yapmış. Binance'in token'ı zaten binlerce x yaptı. MEXC'nin token'ı yüzlerce x yaptı. Onu geçiyorum. Daha alt katmanlara inmeye çalışıyorum. Farklı borsaları söylemeyeyim, daha alt katmanları söylemeyeyim, kötü örnek olmasın. OKEx'in token'una bakıyoruz, OKB'ye yüzlerce x yapmış. Bitget'in token'una bakıyoruz, onlarca x yapmış. Yani borsalara gidin, bakın, araştırın. Gerçekten tokenları yüzlerce x yapıyor arkadaşlar. Burada henüz parlamamış bir ışıktan, parlamamış bir fırsattan bahsediyorum sizlere. Yani şu an almışsınız ya da almamışsınız, benim için inanın hiçbir anlamı yok. Ama ben kendi bildiğimi bu kanalda söylemek zorundayım takipçilerime. Eğer benim sayemde ben söyledim diye buradan birkaç insan bile zengin olsa, zengin olmayı geçiyorum, portföyünü 3'e katlasa, 5'e katlasa, 10'a katlasa ben gerçekten inanılmaz mutlu olurum arkadaşlar. Yine söylüyorum, ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum, alın da demiyorum ama kendim bu projeden gerçekten zengin olacağımı düşünüyorum. Kendi portföyüm nispetinde. Yani buradan 10x, 50x, 100x gibi rakamları ben şahsen kendim yapacağımı düşünüyorum. Bu yüzden de ben bu projeye yatırım yapıyorum. Dileyen alır, dilemeyen almaz. Herkesin kendi keyfi arkadaşlar. Yarın bir gün token düşünce kimse gelip bana abi sen söylemiştin token düştü demesin. Token yükselince de kimse gelip bana teşekkür etmek zorunda değil. Sadece ben mutlu olurum. Gerçekten kazandırabilirsem 3-5 insana, 300-500 insana benden mutlusu olmaz bu dünyada. Kimseden de tabii ki ya kazandınız getirin bana şu kadar, böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Zarar ettiğinde benim yapabileceğim bir şey yoksa kar ettiğinizde de yine benim yapabileceğim bir şey yok. Piyasa yükseliyordur, kar edersiniz, düşüyordur, zarar edersiniz. Bu işin mantığı budur. Hani bunu neden söylüyorum? Gerçekten bilinçli bir şekilde hareket etmeniz için arkadaşlar. Ben böyle olacağını düşünüyorum. Ben kendim yatırımlarımı ona göre yapıyorum. Ben alıyorum. Kimse almak zorunda değil ama ben kanalımda bunu paylaşmak istiyorum. Birçok insanı sevindirebileceğimi, kazandırabileceğimi hissettiğim için, gönülden inandığım için buna bu videoyu paylaşıyorum. Gönülden inanmasam gerçekten bu videoyu kimseyle paylaşmam. Zaten kimse de gidip almak zorunda da değil. Dediğim gibi yorumlar ve açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Hiçbir şey yapmazsan kayıt olursun. KYC'ni yaparsın. 30 dolar vadeli bonusunu alır. Onu katlar çekersin. Ya da gider WX'te alırsın. Bedavadan bir yatırım yapmış olursun.
Yani videonun mantığı aşağı yukarı bu şekilde arkadaşlar. VXT tokenu, WEEX borsasının tokenu sürekli yakım yapıyorlar. WEEX borsası büyümeye başladı. Telegram'da büyük bir Türkiye topluluklar var. Oradan da aklınıza gelen her türlü sorun, örnek veriyorum, borsada bir sıkıntı yaşadınız. Bugün hala birçok global borsada müşteri hizmetlerine bile ulaşamıyorsunuz. Ama burada bir Telegram grupları var. Yazdığınız zaman orada ondan fazla Türk admin var arkadaşlar. Anında cevap veriyorlar. Anında sizinle birebir ilgileniyorlar arkadaşlar. Özel bir iletişim sağlıyorlar sizlerle. Ben kendi memnuniyetimi anlatıyorum arkadaşlar. Sizler memnun olmazsınız. Onu da gider Telegram gruplarında yine yazar. Bunu da belirtebilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi yine bana yorumlar kısmında lütfen sorun. Videoları sizden rica ediyorum. Bir like atalım arkadaşlar. Gerçekten kanalımın abonesi zaten çok çok az. Sizlerden ricam hem videoya bir like atmanız hem de şu kanala abone olup en azından 5000'i geçebilmemiz arkadaşlar. Sizlerden tek ricam budur. Boş da olsa bir yorum yapın. YouTube algoritmasında alt sıralara düşmeyelim. YouTube tarafından önerilmeyen bir kanal olmayalım. Sizlerden tek ricam budur arkadaşlar. Kimseden maddi bir beklentim yok. Manevi olarak yardımcı olursanız like'ınızla, yorumunuzla, aboneliğinizle beni fazlasıyla mutlu edersiniz. Bu şekilde borsa tokenları yine gelmeye devam edecek arkadaşlar. Sırada aklımda birkaç tane daha böyle parlamamış çok güzel borsa tokenları var. Ama önceliğim her zamanki gibi VXT, çünkü henüz yolun çok başında. Hemen şöyle geniş grafiğine de bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 0.010'dan çıkmış diyebiliriz. Şu an 0.29 seviyesinde, yani çıktığı kademeden neredeyse 2.9x yapmış. Hiçbir şey yapmamış arkadaşlar. Samimi söylüyorum. 7 yıldır, 7-8 senedir bu piyasadayım. Şu tabloya baktığım zaman, bir borsa token olarak baktığım zaman yükselmemiş abi bu token. Yükselmemiş. Gerçekten yükselmemiş. Anlatıyorum. Gate'in, OKX'in, Binance'in, Bitget'in, Bybit'in, gidin bunların kendi tokenlarına bakın. MEXC'nin yüzlerce X yapmışlar. Binlerce X yapmışlar. Burada ben parlamamış bir yıldız görüyorum ve bunu da gerçekten artık sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten birçok videomda da paylaştım. Duymayan arkadaşlar var. Gözden kaçıran arkadaşlar var. Bu vesileyle belki birkaç kişi daha duymuş olur, faydalanır diye düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu konuda dikkatli olalım arkadaşlar. Bu arada Telegram grubumuz var. Sohbet, muhabbet etmek için Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Orada böyle bir aile ortamı var. Küfrün, argonun vesaire olmadığı tertemiz bir ortam arkadaşlar. Onun da linkini bırakayım ben yorumlar ve açıklamalar kısmında. Telegram'da airdrop mahallesi yazarsanız çıkar zaten. Çıkmazsa da linkten direkt gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu şekildeydi.
Onun haricinde sizlerin aklına takılan ne varsa hepsini gelin yorumlar kısmında buyurun. Başım gözüm üstüne arkadaşlar. Hepsini cevaplayayım. Arkadaşlar bir de şunu da ekleyeyim. Burada VXT tuttuğunuz zaman, yani borsanın kendi token'unu tuttuğunuz zaman burada katılabileceğiniz onlarca etkinlik var arkadaşlar. Onlarca etkinlik var. V-Launch var. Hani VXT token elinize ne kadar çok tutarsanız borsada listelenen yeni tokenlardan sizlere ödül olarak veriyor. Girip katıl demeniz yeterli. Onun haricinde burada birçok yarışmalar vesaire oluyor. Hepsinde VXT tutmanın avantajını misliyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ama en önemlisi yine dediğim gibi V-Launch bölümü. Çünkü burada elinizde VXT tuttuğunuz için sizlere borsada çıkan yeni tokenlardan sürekli olarak airdrop veriyorlar. Yani güzel bir adet VXT elinizde tutarsanız hem VXT'den inşallah kazanmış olursunuz hem de borsadan sürekli olarak bedava bir şekilde airdrop kazanmış olursunuz arkadaşlar. Her gün cüzdanınıza baktığınızda borsada listelenen yeni tokenlardan sizin de cüzdanlarınıza geldiğini görürsünüz. Tabi girip katıl demeniz de gerekiyor arkadaşlar. Onu yapmazsanız burada V-Launch bölümünde girip sürekli kontrol edeceksiniz. Yeni listelenecek tokenlara sürekli katıl demeniz yetiyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.